Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük lol açıyoruz. Yanımda ka Evet.
Benim de Cry Babies'imden geldi.
Yanımda bugün Leyla var. Şimdi arkadaşlar şunun nesini keseceğimi bir anlamadım. Plastiğini mi keseceğim? Ay makasım bir. Arkadaşlar şimdi açtık. Şöyle açıyorum yukarıdan.
Nasıl yapalım? Anne nasıl yapabilir miyim?
Çıktı çıktı. Çık, çıkacak.
Çıktı.
Hmm, çıkıyor. Ama zor çıkıyor. Bebeğin saçı. Arkadaşlar yüzü gözüktü.
Şöyle, bu başka bir şey.
Hayır aynısı. Bak. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir bebek geldi. Çok güzel tara falan da çıktı anne.
Çok güzel. Galiba bu denizci Barbie.
Hayır Leyla. Leyla bu Barbie mi Allah aşkına söyler misin?
Hı.
Arkadaşlar şöyle şu bantlanmış. Sanırım evet lastiklenmiş. Şöyle şu saçları çok güzel.
Ne güzel saçı.
Evet.
Ben oynayabilir miyim?
Leyla ben bir hevesimi alayım.
Pardon.
Tamam, şimdi isterseniz.
Size de.
Çıkmıyor.